Ben demiyorum sokağa çıkalım, indirelim, yakalım. Böyle bir yolumuz yok. İslam'da böyle bir yol yok. Milletin dükkanını kırın, dökün, molotof atın. Bunlar teröristlerin yoludur. Biz ilk devrimi nefsimizle gerçekleştirmeliyiz. Yani bu çocuklar bu kadar ot yiyorlar. Gazze'deki bebekler. Biz bunları görüyoruz. on dört bin kişi vefat etti edecek deniyor. Haber yayılıyor değil mi? Dünya alay ediyor Müslümanlarla. Bundan rahatsız olmayan adam imandan bahsedebilir mi ya? Rahatsız olduğumuz için şu an konuşuyoruz. Şimdi diyeceksin ki bana hocam ne, ne, ne şimdi? Yani konuştun, neyi çözdük? Neyi çözdük yani? En azından şu duvarları şahit edelim ki biz bu uygulamadan ne değiliz? Mutlu ve mesut ve razı değiliz ya Rabbi. Ne diyor? Müslümanın diğer bir Müslümana kalbinden, dilinden, elinden zarar gelmeyeceği emniyet söz konusu olursa o zaman iman etmiş olur. Dolayısıyla bir münkere ilk önce elinle müdahale edeceksin. Doğru mu? Elle müdahale devletin hakkıdır. Yapması gerekendir. Biz de dua ediyoruz. Ya Rabbel alemin ve ya hayren nasirin. Bu makam mevkilerde kim var ki Müslümanların menfaatine değil de zararına iş yapıyorsa onları bir an önce oradan izale eyle ya Rabbi. Allah Müslümanların, vatanımızın, milletimizin, bütün İslam beldelerinin umudu ve ümidi olan Türkiye'mizde akan damarları kapatan ne kadar hayrı engelleyici varsa izale eyle ya Rabbi. Amin. Ve ne kadar İslam vatanları için, Türkiye'miz, bayrağımız, milletimiz için, İslam için gayret eden varsa önünü aç ya Rabbi.